Arkadaşlar bugün e, fasulye yerlerini patpatla arklıyoruz. İşte böyle bu şekilde eşim ark çekiyor. Ramazan Ramazan olmuyor ama yapacak bir şey yok. Bugün arklarını yapacağız inşallah. Allah nasip ederse artık Cuma'dan sonra fasulyesini yapmaya başlayacağım. Çünkü zaten e, Perşembe günü yasaklar da geliyor. Buraya da patates yapıyorum. Aslında ben patatesimi yaptım ama patateslerim vardı. Evde bitmiş. Ya ziyan etmek istemedim. Onu da buraya yapayım dedim. Çok şaşıracağım. İlginç bir şeyle karşılaştım. Patateslerim görünüyor mu? Görünüyor herhalde. Ee, resmen patates dökmüş. Pıtır pıtır patates. Her tarafı patates. İşte patates. Resmen e, toprağa koymadan patatesi üstünde. Kendi patateslerim. İşte gerçekten şaka gibi. Patates. Toprağa koymadan patatesini vermiş. Biz de ne yapacağız? Toprağa koyacağız. Şöyle şöyle ortaya koyayım da kenara başka koyayım. Böyle. Bugün bu patatesimizi yapacağız. Ben bu sene çok patates yaptım ama gerçekten e, patateslerimi müşterilere yetişmiyor. Çünkü çok talep var. Patatesimi çok lezzetli olduğunu söylüyorlar müşterilerim. O yüzden şimdiden sipariş veriyorlar. Seraya az bir miktar yapmıştım. Onu sattım. Bitirdim. Ee, dört haftadır azar azar da olsa bu patatesimi sattım. Alan müşterilerim de çok memnun. Çünkü ben üstüne basa basa söylüyorum, ben ilaç kullanmıyorum. Herhangi bir ilaç. İlaç derken patatesimizde böcek olursa mecburen böcek ilacı atmak zorundayız. O şart yani. Şimdi onu atmazsak böceğe engel olamayız.
O yüzden bir tek böcek varsa böcek ilacı. Başka türlü hiçbir ilaç kullanmıyorum. Herhangi bir hormonmuş, erken olsun, verim çok olsun, herhangi bir şey de kullanmıyorum. Kesinlikle. Ben kendim ne yiyorsam pazar onu götürüyorum. Bunları e, fasulye yaparken de göstereceğiz inşallah. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Biz işimizin başındayız. Şimdiden bize kolay gelsin.